Türkiye Cumhuriyeti sınırları içinde çocuklarımızın Türk'üm demesi, doğruyum demesi, çalışkanım demesi kimleri neden rahatsız etmektedir? Bundan ancak Türklük şuurundan uzak, Türklerle tarihi bir hesaplaşma peşinde koşanlar rahatsız olur. Biz de bunların kimler olduğunu çok iyi biliyoruz.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Değerli basın mensupları, demokratikleşme paketi Türklüğün ve Türk milletinin geleceğine döşenen mayınlarla doludur. Bu paketle tüm milletimizin yasağın kaldırılması yönünde hemfikir olduğu ve hemen uygulamaya geçilmesi mümkün olan kadınlarımızın inançlarının bir gereği olarak örtündüğü başörtüsü konusu PKK'nın kirli talepleri ile aynı potada değerlendirilerek siyasi emellere alet edilmekte, kirli taleplerin üzeri örtülmektedir.
Türk, Kürt kardeştir. PKK kalleştir. Türk, Kürt kardeştir. PKK kalleştir. Türk, Kürt kardeştir. PKK kalleştir.
Yıllardır gizliden gizliye yürütülen Türk milletini tarihten koparma ve milli kimliğini unutturma politikası bu pakette gün yüzüne çıkmış, kapalı kapılar ardında terör örgütüne verilen kirli sözlerin büyük bir kısmı bu pakette hayat bulmuştur. Demokrasi adı altında ülkeyi terör örgütüne teslim etmeyi, PKK'nın taleplerinin hayata geçirilmesini asli görev edinenler adım adım, yavaş yavaş, sindire sindire ülkemizi bölünme uçurumuna doğru sürüklemektedir.
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Çağrımız Türklüğe ve Türk milletinedir. Türk kimliğine ve birliğine karşı girişilen saldırıların süslü paketlerle pazarlandığı bir dönem yaşıyoruz. Hain planlarla, türlü tuzaklarla Türklüğe saldıranlar PKK taleplerinin icracıları iyi bilsinler ki Türk milleti kendisine yapılan hiçbir ihaneti karşılıksız bırakmayacaktır.
Bu coğrafyadan Türk adını silmeyi hedefleyenlere karşı şehitlerimizin kanlarıyla sulanmış bu toprakların Türk yurdu olduğunu bir kez daha ilan ediyoruz ve diyoruz ki:
Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene! Ne mutlu Türk'üm diyene!
Üstte mavi gök çökmedikçe, altta yağız yer delinmedikçe, Türk'ün ilini ve töresini kimse bozamayacak. Yeryüzünde bir tek Türk kalsa dahi bu vatandan Türk mührünü kimse silemeyecektir. Varlığım Türk varlığına armağan olsun. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda. Vatan sana canım feda.
Değerli arkadaşlar, hep birlikte birilerinin okumaktan utandığı, ağızlarına yakıştırmadığı, Türklüğü kabul etmediği andımızı onların kulaklarına sokarcasına sesli bir şekilde okuyoruz. Türk'üm.
Türk'üm.
Doğruyum.
Doğruyum.
Çalışkanım.
Çalışkanım.
İlkem.
İlkem.
Küçüklerimi korumak.
Küçüklerimi korumak.
Büyüklerimi saymak.
Büyüklerimi saymak.
Yurdumu.
Yurdumu.
Milletimi.
Milletimi.
Özümden çok sevmektir.
Özümden çok sevmektir.
Ülküm.
Ülküm.
Yükselmek.
Yükselmek.
İleri gitmektir.
İleri gitmektir.
Ey büyük Atatürk!
Ey büyük Atatürk!
Açtığın yolda.
Açtığın yolda.
Gösterdiğin hedefe.
Gösterdiğin hedefe.
Durmadan yürüyeceğime.
Durmadan yürüyeceğime.
And içerim.
And içerim.
Varlığım.
Varlığım.
Türk varlığına.
Türk varlığına.
Armağan olsun.
Armağan olsun.
Ne mutlu.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Türk'üm diyene.